Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, dokuz aydır yoktuk tabii ki. Ben ve Eray.
Evet. Ee,
Artık bir haftada bir video atmaya başlayacağız.
aynen artık her hafta en az bir video garanti gelecek. Zaten depoda videolarımız var.
Normalde ama atmak yok.
Aynen işte bir türlü atması nasip olmuyor diyelim.
<laughs> Mesela şu dokuz ayın içinde o biriken videolar şu an depoda ama atamıyoruz.
Aynen mesela şarkı yaptık, bir sürü video çektik. Brawl Stars'ta yirmi iki bin kupa olduk.
Ya.
Oldum. Bu da on beş bin falan.
Ben kaç oldum?
on beş on dört o civar.
Ki on beş bin mi oldum?
Ha, sen? O civar değil misin işte, ben de bilmiyorum.
<laughs>
Her neyse işte yani bayağı bir geliştik. P U B G'de geliştik. Bursluluk sınavını kazandık. Atandık. Oldu bir şeyler.
Lan şaka yapma. O kadar da şey yapma ya.
<laughs> Daha Hakan abi atandı.
<laughs>
Her neyse. <laughs> Buraya bir sansür koyarız. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yani bu videonun amacı ne şimdi Mete size anlatsın.
E, e. Evet arkadaşlar. Evet hayır oynayacağız.
Aynen, evet hayır. Burada sorularımız var.
Evet.
Şimdi Mete buradan soruları soracak. Biz buradan ya hayır ya da evet kaldıracağız.
Ya evet. Ulan bu ne biçim evet? Bir evet burada, hayır burada.
Yani kağıtlar birazcık küçük ama zaten videoda ben oralara eklerim. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım.
Duygu durumunuz sıkılıkta, mutlulukta, mutsuzlukta arasında değişir mi? Duygu durumunuz sıkı.
Sıklıkla değişir mi diyor yani.
Ha, öyle mi?
Yok, genelde aynı.
Aha.
Genelde aynı bende.
Yo, ben de evet.
Ters de tutmazsın.
Ters mi tutuyor? Ha, tamam.
Ha, iyi tamam, sıkıntı yok.
<laughs>
Soru ikiye geçelim.
Soru iki. Konuşkan bir kişi misiniz? Aynen, ben de genelde susarım.
Aynen. Soru üç.
Soru üç. Borçlu olmak sizi endişelendirir mi?
Bu arada şey yirmi dört tane soru var, onu da söylemedik. Sen ne dedin?
Pardon. <laughs>
Evet, soru dört.
Ee, oldukça canlı bir kişi misiniz?
E, tamam, soru beş.
Hiç sizin payınıza düşenden fazlasını alarak açgözlülük yaptığınız oldu mu? Ve doğrular söyleyelim.
Tamam, doğru söylüyoruz.
Evet.
<laughs> Soru altı.
<laughs> Garip ya da tehlikeli etkiler etkileri olabilecek ilaçları kullanır mısınız? Nerede lan bunun hayır?
Sen kullanıyor musun?
Ha?
Ya bir tutamadım ya.
Hayır işte ya. Kaçıncı sorudayız?
Evet.
Ha.
sekiz. Yo, yedi.
Aslında kend, aslında kendi hatanız olduğunu bildiğiniz bir şeyi yapmakla hiçbir başkası birinin suçladınız mı?
Hı hı.
Nerede benim evetim? Ha. <laughs>
Evet, soru dokuz.
Soru sekiz.
sekiz. Ya ben niye bir ilerledim?
Kurallara uymak yerine kendi bildiğiniz yoldan gitmeyi mi tercih edersiniz? <laughs>
<laughs> Soru dokuz.
Sıklıkla kendiniz her şeyden bıkmış hisseder misiniz? Bıktım kardeş gidiyor.
Her neyse o <laughs> telif yedi.
<laughs> Bir de ben bunu kendim uydurdum.
Tamam.
<laughs> Hiç başkasına ait olan bir şeyi toplu iğne veya düğme bile olsa aldınız mı?
<laughs>
Küçükken almıştım ben.
Düşünmem lazım ya. Ne bileyim ben de almışımdır illa, şimdi aklımda değil de.
Ben bile hatırlamam.
<laughs> on bir.
Kendini, kendinizi sinirli bir kişi olarak tanımlar mısınız?
Aha işte.
Ay, <laughs> ben nerede? Ha. Abi bu nerede?
Ya sen söyle direktman ya.
Ha, hayır. <laughs> Kaçıncı soru?
on bir.
on iki.
on ikiymiş. <laughs>
Evliliğin modası geçmiş ve kaldırılması gereken bir şey olduğunu düşünüyor musunuz?
Sen bir kaldır.
Soruyu ben anlamadım ki soruyu.
Ya sen bir kaldır.
Soru ne anlama getirmek istiyor?
Ya diyor ki evliliğin modası geçti mi sence?
Evliliğin modası ne gibi bir şey?
Eh, bu.
Cevap bu.
Devam. Soru on iki.
Soru on üç.
<laughs>
Oldukça sıkıcı bir partiye kolaylıkla canlılık getirebilir misiniz? Kolaylıkla getiririm kardeşim.
Ay, devam et on dört. Sesli oku ki.
Kaygılı bir kişi misiniz? Hmm. Yeah.
Ya, ters tutuyorsun ya.
Hayır. Oğlum sen ters yazmışsın.
on beş.
Sosyal ortamlarda geri planda kalmak eğiliminiz var mıdır? Sosyal ortamlarda geri, geri, niye geri planda kalayım kardeşim?
on altı.
Yaptığınız bir işte hatalar olduğunuzu bilmeniz sizi endişelendirir mi?
Bu arada bir şey diyeceğim de arkadaşlar. Arkamızda nasıl bir arka plan var görüyorsunuz. Kameraman da biraz yakınlaştırsın. Bu çiçekler falan hepsi yani doğal, organik, köyden topladık.
Doğal doğal.
<laughs>
<laughs> Ne ki ya?
Kesinlikle yapay değiller. Biraz plastiği andırıyor. Ama olsun, bakın uçları kurumuş hatta, yani gerçek olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Tabi burada hiç video gelmeyecek, ilk ve son. <laughs> Öyle diyeyim. Tamam, devam et.
Yaptığınız bir işi hatalar olduğunu bilmeniz sizi endişelendirir mi? Ben bu soruyu anlamadığım için.
Ya sen okudun anlayamıyor musun ya?
Ha, Eray ne dediğini Eray dedi. <laughs>
on altı.
on altı yap ya.
on yedi.
on yedi herhangi bir oyunca hiç hile yaptınız mı? Nerede la bu ya? Ha.
Evet, hangi oyun değil mi yaptın?
Boş ver. <laughs>
on sekiz.
Ya o gün sen şey yaptın ya. Ne tom bir şey oynuyorduk. Gım, ımbıl, ne gımbıl mı?
He öyle oyun benim aklıma Brawl Stars. Evet evet ya.
<laughs>
Geçenlerde arkadaşlar hımbıl oynadık bir sülalecek işte kuzenler.
Kağıtları yazıyor, saklıyor, arkasına güzel şey geldi mi koyuyor.
<laughs> Ama zaten yani siz orada nasıl anlamadınız hayret ya. <laughs> Direktman kağıtlar dağıtılır dağıtılmaz hımbıl yapıyordum. Çünkü bütün meyvelerden saklamıştım kolumun içine. Yani direktman bir tane bile denk gelse hemen oluyordu.
Sinirlerinizden şikayetçi misiniz? Yok.
on dokuz.
on dokuz. Hiç başka birini kendi yararınıza kullandınız mı?
Ya sen niye hep benim dediğimi diyorsun?
<laughs> Ben seninkini görmedim ki, sen ne dedin?
yirmi.
yirmi. Başkalarıyla birlikte iken çocukla sessiz misiniz?
Çoğunlukla ya çocuk.
Ha çoğu. <laughs> Çoğu.
<laughs> Hayır.
Evet, başkalarıyla birlikteyken çoğunlukla sessiz misiniz? Ben mi? Başkaları derken kim mesela?
Ya tamam işte kaldır.
Hayır.
E, soru yirmi bir.
Soru yirmi bir. Sık sık kendinizi yalnız hisseder misiniz?
La evet, hayır, evet, hayır.
Evet. Geceleri. Geceler arkadaş oldu bende.
<laughs> Tamam devam et.
Kaç?
yirmi üç.
yirmi üç.
yirmi iki pardon.
Toplum kurallarına uymak kendi bildiğinizi yapmaktan daha mı iyidir?
<laughs> Niye evet?
Ha? Toplum kuralları çok saçma kardeşim.
Her neyse. Tamam yirmi üç.
yirmi üç. Diğer insanlar sizi çok, çok canlı biri olarak düşüne, düşünürler. Düşünürler mi? Beni herkes canlı olarak düşünür kardeşim.
yirmi dört.
Şimdi başkasına önerdiğiniz şeyleri kendiniz her zaman uygular mısınız? Başkasına düşündüğümüz şeyleri kendimiz uygulamalıyız.
Ya uf.
Tamam, evet.
Senin Türkçe hocan kim Mete ya?
Adem Hoca. <laughs>
<laughs> Her neyse arkadaşlar.
Bitti mi daha?
Evet.
Çok çabuk bitti.
Bu arada bir saniye, burada puanlama sistemi de varmış. Biz niye hiç puanlama yapmadık? Her neyse. Biz kendi puanımızı verelim. Ben kendime yüzde yüz veriyorum.
<laughs> Ben de
Her neyse arkadaşlar. Video ne kadar uzun ne kadar kısa hiçbir fikrim yok.
nereye atıyorum?
Ortalama bir video arkadaşlar. Ne uzun ne kısa. on dakika civarı mı? on dakika gibi bir video <laughs> olmuş arkadaşlar.
Montaj montaj falandı filandı.
Montaj falan sekiz dokuz dakikaya düşebilir.
Aynen.
Intro falan belki eklerim. Her neyse arkadaşlar. E, dediğimiz gibi daha fazla videolar gelmesini istiyorsanız.
Abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz.
Evet. Her neyse dediğimiz gibi artık her haftada bir video atacağız. Belki de bu videodan sonra yakında bir video gelebilir. Yani hiç beklenmedik bir bomba olabilir.
Atacağı işte o yüzden bildirimleri açıp atacağımız videolardan haberdar olabilirsiniz.
Tabi bize çok inanmayın. Son videomuzda demiştik bir hafta sonra yeni video, dokuz ay sonra geldi.
Ama o de, de, sen dediğin son video var ya, onu YouTube'a atmamıştın canım.
<laughs>
Onu YouTube'a atmadın.
Her neyse işte arkadaşlar. <laughs> Ama bu sefer yüzde yüz eminiz yakında bir video gelecek yani.
Gelebilir. O yüzden bildirimleri açın.
O yüzden bildirimleri açınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.